Orcun Şekercioğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir düşünce ve yardım kuruluşu olarak İFADER Genel Başkanısınız. Bugün sizinle Türkiye gündemini konuşacağız. Bundan sonra her ay böyle sohbetlere devam edeceğiz.
Evet, memnun oldum.
Nasılsınız Orcun Bey?
Hakan Bey, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. YouTube kanalımızın bu vesileyle inşallah çok daha aktif olacağı bir sürece gireceğiz. Ülkenin gündemi tabii bir saatte bir değişiyor nihayetinde. Bugün sorduğunuz sorular yayınlandıktan sonra belki Türkiye'nin gündemi yine değişmiş olacak ama biz bugünkü şu anlık gündeme odaklanmış olacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, o zaman sorularımıza başlayalım.
Tabii buyurun.
İstanbul'a nihayet kar geldi ama bayağı geç geldi.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda? Niye kar istediğimiz gibi yağmıyor?
İstanbul'a herhalde en son kar 2007 yılında istediğimiz gibi yağdı diye hatırlıyorum. Böyle günlerce, ben 8 gün 10 gün hatırlıyorum, bayağı yerde kar kaldı. Tabii bunun çok nedenleri var. Nihayetinde gökdelen sistemli bir İstanbul'da oturuyoruz. 16 milyon insan aynı anda nefes alıp veriyor ve hava sıcaklığı doğal olarak mevsim normallerinin üstünde seyrediyor. Aslında meteoroloji olarak altında da olsa. Hal böyle olunca kar yağmış olsa da yere sıvı olarak düşmüş oluyor. Çok hava şartlarının değişmiş olması, soğuması lazım ki bugünkü gibi kar yağsın. O manada İstanbul'da ekosistemle ilgili, ekolojik dengeyle ilgili üniversitelerin ve özellikle bilim insanlarının yerel yönetimlerle ve hükümet edenlerle oturup bu meseleyi enine boyuna konuşuyor olması esas bana göre. Ama nihayetinde karla tanışmış olduk. Kar berekettir, felaket değildir. Toprağımıza bereket getirmesini diliyorum. Elbette biraz sonra yoğunlaşırsa kar yağışı yerel yönetimlerin, özellikle ilçe belediyelerinin ve İstanbul Belediyesi'nin ne kadar hazır olduğunu da karla mücadeleye, insanımızın yaşam konforunu elinden almama adına göreceğiz hep birlikte.
Evet, böyle bir giriş yaptık. Şimdi asıl konularımıza geçelim.
Evet.
Biliyorsunuz Ege yöresinde yoğun depremler yaşanıyor şu anda. Deprem de Türkiye'nin bir gerçeği. Özellikle büyük bir İstanbul depremi bekleniyor. Sizce biz hazır mıyız? Hem yerel yönetim anlamında hem devlet anlamında hazır mıyız?
Ya siz ilk başta da söylediniz, bir düşünce ve yardım kuruluşu olan İnsani Fikir Akıncıları Derneği uzun yıllardır insanımızın bilinçlenmesi adına konferanslar, söyleşiler, seminerler, mitingler düzenliyor. Kimi zaman sosyal yardımlara yurt içi ve yurt dışı başvuruyor ama insanımızın meselesi bizim meselemiz diyerek Resmi 2015 yılından bu yana, gayri resmi 2010 yılından bu yana sivil bir inisiyatifle insanımıza hizmet ediyoruz. Deprem meselesini çok kez işledik. Sizin de malumunuz, siz de katıldığınız o programlarımıza. Elbette ki İstanbul depreme hazır değil. Hem yapı stoğu olarak değil, hem deprem sonrası bana göre acil eylem planlarında devlet her ne kadar bu planları yapıyorum dese de veya yerel yönetimler hazır olmadığını ben düşünüyorum. Ki öyle olmadığını kamuoyu da benim gibi düşünüyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla özellikle çarpık yapılaşmanın ve görüntü kirliliğinin çarpık yapılaşma hususunda has safhada olduğu bir İstanbul'u hep birlikte müşahede ediyoruz. Ve geçtiğimiz 2 yıl önce biliyorsunuz Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem yaşadık 6 Şubat'ta. Binlerce insanımızı orada kaybettik. Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Acıları hala yüreklerimizde taze. Kederli ailelerine ben tekrar sabır diliyorum. 4 vilayetimiz %70 oranında hemen hemen yıkıldı. 7 vilayetimiz, toplam 11 vilayetimizi etkilemişti. 3'te 1 oranında yıkıldı. 11 vilayeti etkileyen 3 ayrı aşamadaki bütün acil eylem planlarını alt üst eden bir depremle karşı karşıya kaldık. Ve aslında 99 büyük Marmara depreminden çok da dersler çıkartılmadığı bu depremle birlikte görülmüş oldu. Burada esas olan hükümetin veya devlet organlarının deprem olduktan sonra olaylara müdahale edebilme kabiliyetinin iyi veya kötü olması değil bana göre. Deprem anında yapı stoklarının ve şehrin buna hazır oluyor olmasıdır esas olan. O manada İstanbul'da deprem olduktan sonra hükümetin veya yerel yönetimlerin müdahale hususunda hazır olması beni çok ilgilendirmiyor. Elbette ki ilgilendiriyor ama öncelikle şu anda deprem olmadan önce beni ilgilendiren şey İstanbul'un büyük depreme yapı stoğu olarak ve şehir olarak ne kadar hazır olduğu hususudur. Bir kayıkçı kavgasıdır gidiyor, bir STK başkanı olarak bunu söylüyorum. Hükümet topu İstanbul Belediyesi'ne atıyor. 2019'dan beri biliyorsunuz bir siyasi ayrılık var. İstanbul Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. İstanbul'un şu anda 2024 seçimleri itibariyle kahir ekseriyetini Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor ilçe belediyelerinde de. Hükümeti de 20 yılı aşkın süredir AK Parti yönetiyor. Dolayısıyla bir kayıkçı kavgası seyretmek istemiyor insanımız. Biz de istemiyoruz. Efendim işte Şehircilik Bakanlığı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri bir araya gelecekler. İstanbul'un deprem haritasını ortaya koyacaklar. İstanbul başta yapı stoğu olmak üzere şehircilik anlamında, şehrin altyapısı ve üst yapısı anlamında depreme ne kadar hazır olduğunu tahlil edecek ki bu zamana kadar yapılmamış olması Çok korkunç bir senaryo doğurur. İnşallah yapılmıştır ve bununla ilgili gerekli adımlar atılacak. Biz İstanbul Belediye Başkanı'nın artık sadece görevine odaklanması gerektiğini düşünüyoruz. Ben Sayın Ekrem İmamoğlu'nu bir sivil toplum kuruluşu başkanı olarak sürekli Cumhurbaşkanı adayı olacağı hususuyla ilgili anmak istemiyorum. Sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı mı olacak, Cumhurbaşkanı mı olacak? 2019'dan beri belediye başkanı, kendisini bir türlü belediye başkanı olarak anamadım. Yani sürekli Cumhurbaşkanı yardımcısı mı, Cumhurbaşkanı mı, işte CHP Genel Başkanı mı, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki söz sahibi mi? Bunları tartışıyoruz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Belediyesi'nin meselelerine yorulması gerektiğini bir İstanbul seçmeni olarak her şeyden önce düşünüyorum. Eğer Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa pek tabii hakkıdır. İstanbul Belediye Başkanlığı'nı bırakıp lütfen buna odaklansın. Biz de İstanbul'da hizmet anlayışıyla hareket eden bir belediye başkanı görelim. Şehircilik Bakanı'nın da artık İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gibi hareket etmemesini Sayın Murat Kurum'un, Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak İstanbul belediyeleriyle İstanbul depremine nasıl hazırlanacaklarına kafa yorması gerektiğini düşünüyorum. Birbirlerine efendim kayıkçı kavgasındaki kayıkçılar gibi laf yetiştireceğine artık İstanbul'un bu problemini bir an önce somut adımlarla çözmeleri gerektiğini düşünüyorum. Elbette bugünden yarına çözülecek bir mesele değildir. 16 milyon insanın yaşadığı bir şehri günlük turist sirkülasyonuna da baktığınız zaman yaklaşık 18 milyon insanın hareket halinde olduğu bir şehri elbette bugünden yarına dönüştüremezsiniz ama biz son yıllarda bunun somut adımlarını da görmüyoruz. Sürekli işte Maraş'ta deprem oluyor, İstanbul depremi aklımıza geliyor. Ege'de malumunuz siz de söylediniz deprem oluyor. Efendim İstanbul depremi aklımıza geliyor. İstanbul'un çok başka da sorunları var ama yapı stoğu ve şehrin altyapı üst yapısıyla öncesi ve sonrasına depremin ne kadar dayanıklı olduğu veya olmadığı aşikar. Kamunun vicdanında da bu böyle. Bir an önce bir sivil toplum kuruluşu olarak insanımızın bu noktadaki serzenişini bir kez daha YouTube kanalımız vasıtasıyla yetkililere iletiyorum.
Teşekkür ederiz. Orçun Başkan, şimdi dünyada bir Trump fırtınası var. Amerikan Başkanı Trump seçildikten sonra çok garip talepler ortaya çıkmaya başladı. İşte Panama kanalını geri alacağım, Kanada bize iltihak etsin ve en son planı da Gazze şeridini bize verin. Biz Amerika olarak işgal edelim. Ne diyorsunuz bu konuda?
Öyle demiyor. Gazze'yi zaten işgal ettik diyor şu an yani. Orada Amerikan askeri de kullanmayacağım diyor. İsrail askerleri payanda olacak bu işe diyor.
Ve Gazze'de bir imar organizasyonu başlatacağız. Dünyanın çeşitli milletlerini buraya getireceğiz. Buna katkı sağlamak isteyen herkes katkı sağlayabilir. Gazze'de bundan sonra Amerika var diyor. Yani öyle girebilir miyim, işte böyle mi yapsak falan yok yani. Amerikan başkanı bir mafya babası gibi konuşuyor. Resmi bir devlet başkanı gibi değil. Efendim, bir resmi mafya babası gibi. İstediği ülkenin Amerikan bankalarındaki rezervlerine canlı yayında el koyabilecek kadar bir önceki dönemini hatırlayın. İleri gidebilen, Körfez ülkelerinden bahsediyorum. Efendim, Gazze'yi boşaltacağız, imar çalışması yapacağız, Amerikan himayesinde olacak. Efendim, dünyadan çeşitli milletler getireceğiz, Amerika burayı ayağa kaldıracak. Gazze'lileri de Mısır ve Ürdün alacak, konuştum, gereğini yapacaklar. Diliyle de adeta bir efendim müteahhit kafasıyla, bir mafya müteahhit kafasıyla dünyaya kaba tabirimi beyefendiler de hanımefendiler de affetsin, racon kesen efendim bir akli melaikelerinin yerinde olup olmadığı hususunda ciddi endişelerim olduğu adamla karşı karşıyayız. Yani Trump dediğiniz kişi bu. Ve maalesef bütün dünya bu çılgının attığı bu adımları şu an seyretmekle meşgul. Malumunuz bugün çarşamba günündeyiz. Cumartesi günü bir sürprizden bahsediyor, bir felaketten bahsediyor Gazze için. Yeni açıklama yaptı Amerikan Başkanı. Cumartesi gününü bekleyin. Gazze'liler de beklesin. Cumartesi günü bir felaket olacak orada diyor. Ve şu an tehdit ediyor. Ve dünyada hiçbir hissiyatlı bir lider de yok ki hayırdır sen neyin kafasını yaşıyorsun diyemiyor şu anda. Bütün dünya bir korsan devlet gibi hareket eden bu işgalci kafaya sessizliğini koruyor. Amerika Birleşik Devletleri bana göre yolun sonunun başındadır. Yani şu manada yolun sonunun başındadır. Bir ulus devlet anlayışı yoktur. Bir ulus kavramı yoktur. Bir millet kavramı yoktur. Ve Amerikan ekonomisi çatırdamaya başlamıştır. Tüm ekonomistlerin malumudur. Lakin dünyada dolara, Amerikan parasına altın dengeleyip ekonomisini alt üst olmasın diye uğraş veren ülkelerin dışında altın depolama gereği duymayan tek ülkedir. Yani dünyadaki bütün ülkeler Amerikan parasına karşı, elbette ki karşı derken Amerikan parası kullanılırken ekonomideki dengelemeleri sağlayabilme adına altın rezervleri oluştururlar ama Amerika'nın böyle bir ihtiyacı yoktur. Çünkü korsan devlet gibi hareket etmektedir. Sabahtan akşama dolar basar ve Dünya ekonomisini tekrar etkisi altına alır gibi bir yaklaşımla dünyaya bakmaktadır. Parayla çözemediği meseleyi zorbalıkla çözmektedir. Zorbalıkla çözemeyeceği meseleyi parayla çözmektedir. Durdurulması lazımdır. Gazze bir müteahhit kafasıyla işgal edilebilecek bir toprak değildir. Hazreti Kur'an'da Allah'ımız bize etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa diye bahseder bu topraklardan. Ve Gazze'nin terör devleti İsrail'le kan davalı olmasının sebebi ilk kıblemiz, hepimizin kutsalı Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüdür. Dolayısıyla Gazze halkı uzun yıllardır benim de 2012'de ziyaret ettiğim, insani yardımlarda bulunduğum o yıllardaki savaşta ve çok kıymetli dostluklarımın olduğu, sizin de bunların bir kısmını bildiğiniz, bu efendim bedeli kanla ödenmiş coğrafyada müteahhit kafasıyla farklı milletleri getirip bu insanları sürmek, para ve silah gücüyle bunu yapabilmek mümkün olsaydı İsrail 1948'den bu yana bunu Amerika'nın da tam desteğiyle çoktan yapardı. Bunu çok yapmaları mümkün olmayacaktır. Bir an önce ister Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin liderliği çerçevesinde, ister farklı bir hissiyatı ve vicdanı olan devletin liderliği çerçevesinde ki buna Türkiye en müsait ülkedir, Amerika Birleşik Devletleri'nin Filistin planlarına dur denmelidir. Trump ilk döneminde Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etmiştir. Efendim ve tüm dünyaya da bunu kabul ettirmeye çalışmıştır. Yahudi lobisinin desteklediği, efendim Siyonist lobinin desteklediği bir ismin anlayacağı dille mücadele edilerek durdurulması esastır. Biz Amerika'nın gücünden korkmaya devam edersek, ölümden ve para organizasyonundan korkmaya devam edersek, bırakın Gazze'yi, Türkiye Cumhuriyeti topraklarının bile orta takvimde işgal edilmemesi için hiçbir sebep kalmayacaktır. Aziz Türk milleti tarihte olduğu gibi yine gereğini ister bedel ödeyerek ister bedel ödemeyerek yapmak durumundadır.
Şimdi biraz da iç siyasete dönelim Orçun Bey. Son dönemde Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu, CHP eski Genel Başkanı üzerinden çıkan bir tartışma var. Şaibe tartışması var. Bunun takibinde de hukukun da bu işe dahil olduğu gözüktü ve kongre hakkında, belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir kongre hakkında soruşturma başladı. Aslında bu şeyle de ilgili biraz da CHP'deki aday belirlemeyle de bağlantısı var. Biliyorsunuz CHP'de iki güçlü başkan adayı olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili bir ön seçim de yapılacak. Ama Mansur Yavaş ön seçime katılmayacağını söyledi. İkisiyle ilgili birlikte ne söyleyebilirsiniz?
Ya Sayın Kılıçdaroğlu dönemi kapandı artık. Kılıçdaroğlu ile ilgili ne konuşulsa konuşulsun beyhude konuşulur. Sayın Kılıçdaroğlu kozunu Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyunun önüne sürekli Bay Kemal yani işte en azından bir tarzı vardı falan demek suretiyle geçtiğimiz yıldan bu zamana sürekli ifade ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu da herhalde yenilginin de verdiği hazımsızlıkla büyük kongrede olan genel kurulda yani hala işte bir takım siyasi hesaplar içerisinde olabilir. Sayın Kılıçdaroğlu meselesini kapatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde eski bir genel başkanın dikiş tutması mümkün değildir. Eğer dikiş tutmuş olacak olsaydı Deniz Baykal'ın merhum sağlığı döneminde dikiş tutması mümkün olurdu. Dolayısıyla eski genel başkanın dikiş tutması mümkün değildir. Kurucu genel başkan olsaydı işler değişirdi ama kurucu genel başkan olmadığı için Sayın Kılıçdaroğlu yaş itibariyle de artık ben kendisine emekliliği tavsiye ediyorum Sayın Kılıçdaroğlu. Bir sivil toplum kuruluşu başkanı olarak. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçimle adayını belirleme hususuna gelince Türkiye'nin, sizin de sorduğunuz soru çok tehlikeli bir soru, iki kutuplu siyaset anlayışına terk edildiğini görüyoruz. Biz neden mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın adaylığını veya AK Parti'nin adayının kim olacağını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının kim olacağını konuşuyoruz? Bakın siz de Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarından biri olarak bu ikili sıkışmışlığa mahkum olmuşsunuz ve bu kabul edilmiş çaresizlik sendromudur. Yani Türkiye'de çok partili sistem rafa kaldırıldı, benim mi haberim yok? Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti tanımı taşımıyor mu Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında? Dolayısıyla Türkiye'de çok partili bir demokratik sistem yerini bıraktı, monarşi düzeni mi kuruldu? Hanedan sistemi mi kuruldu? Tek adam sistemi mi kuruldu? Veya biz Amerika'daki gibi bir başkanlık modeliyle tanıştık, benim mi haberim yok? Demokratlar ve Cumhuriyetçiler olarak Amerika'da yönetim kabiliyeti ortaya konulduğu gibi Türkiye'de bir sistem kuruldu, benim mi haberim yok? Dolayısıyla Türkiye'nin AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi sarmalının ötesinde büyük bir ülke olduğunu kabul etmek durumundayız. Bugün tüm medya kanalları ister taraflı ister tarafsız maalesef bu kabul edilmiş çaresizlik sendromunun içine bırakılmıştır. AK Parti'nin adayı mı, Sayın Cumhurbaşkanı veya başkası veya CHP'nin adayı mı tartışmalarından ziyade Türkiye'nin problemlerini bilen, sorunlarını bilen ve bu sorunlara, problemlere doğru çözüm önerileri getirebilen, doğru reçeteler yazabilen ve Türkiye'nin sadece problem ve sorunlarına odaklanmayan, gelecek perspektifiyle ilgili bir vizyon ortaya koyabilen ve bununla ilgili projelerini, ayağı yere basan projelerini insanlığa, insanımıza ilan edebilen bir profilin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'nin sorunlarını, çözüm önerilerini ve gelecek vizyonuyla ilgili projelerini esas alan ve insanımıza tanıtabilen, kabul görebilecek bir ismi destekleyelim hep birlikte diyorum.
Bu ister efendim AK Parti'nin adayı olsun, ister Refah Partisi'nin adayı olsun, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olsun, ister bir başka siyasi partinin adayı olsun. Ama böyle bir profil olsun diyorum. Şimdi biz neyi tartışıyoruz Türkiye'de? Ankara ve İstanbul'da yönetim kabiliyeti göstermek zorunda olan insanların sen belediye başkanı ol diyerek oy verdiği iki ismin 2028 yılında yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangisinin CHP'nin adayı olsun veya olmasın meselesini tartışıyoruz. Ankara'nın meseleleri bitti, benim mi haberim yok Hakan Bey? Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken bütün işler bitti de Sayın Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olarak kamuoyunun gündemini mi meşgul ediyor? Veya İstanbul seçmeni olarak soruyorum. İstanbul Belediye Başkanlığı mührünü kim almıştır? Sayın İmamoğlu almıştır. Benim oy verip vermememin önemi yok. Ama bana da hizmet etmek zorundadır. Çünkü kanun çerçevesinde herkesin belediye başkanıdır. Dolayısıyla İstanbul'un meseleleri bitmiştir de benim haberim yoktur. Biz niye 2024 yılındaki seçimlerden bu yana hala bu iki ismin Cumhurbaşkanı adaylığını konuşuyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel doğal bir Cumhurbaşkanı adayı değil midir? Neden biz Sayın Özel'in Genel Başkan nezdinde adaylığını konuşmuyoruz da? Eğer böyle konuşmayacaktık madem, o zaman Mansur Bey veya efendim Ekrem Bey'i genel başkan yapsalardı büyük kongrede, efendim CHP'nin genel başkanı doğal Cumhurbaşkanı adayı olarak bugünkü kayıkçı kavgalarına devam etseydi. Veya biz şimdi daha ses tonunu bile efendim Dışişleri Bakanı olduktan sonra duyduğumuz efendim Sayın Hakan Fidan'ın Sayın Cumhurbaşkanı adayı olmazsa AK Parti'nin adayı olup olmadığını niye konuşmak zorundayız? Veya hangi isim AK Parti'nin adayı veya değil, bunu neden konuşmak zorundayız? Kamuoyu neden bu konuları konuşmakla yükümlü? 2028 yılına kadar Sayın Erdoğan'a yetki verilmemiş midir? 2025 yılından 2028'e 3 yıl varken Türkiye'nin meseleleri bitmiştir de efendim Cumhurbaşkanlığı seçimini konuşacak hale mi gelmişizdir? Türkiye geçim sıkıntısı yaşayan bir ülkedir. Ekonomik bir kaos var Türkiye'de şu anda. Yönetim krizi var. Ama her alanda yönetim krizi var. Yani hem hükümette var hem yerel yönetimlerde var. Bunların hepsinin problemlerinin çözüldüğü bir Türkiye'yi inşa etmek yerine kayıkçı kavgalarıyla vakit geçiriyoruz. Dolayısıyla ben bu tartışmaları doğru bulmuyorum. Türkiye'nin çok partili bir sisteme tekrar entegre edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kuvvetler ayrılığı ilkesinin tekrar Türkiye'de efendim canlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Hukuk devleti ilkemizin zarar gördüğünü ve bir an önce hukukun üstünlüğü ilkesinin insanımızın sinesinde yer bulması gerektiği hususunda ciddi adımların atılması gerektiğini düşünüyorum. Ve hükümeti de, AK Parti hükümetini de, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de kayıkçı kavgasından ziyade ülkenin ve yerel yönetimlerin problemlerini ciddi manada konuşmaya davet ediyorum.
Teşekkür ederiz Orçun Şekercioğlu.
Evet.
Sorularımıza verdiğimiz güzel cevaplar için. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Evet, ben de YouTube kanalımıza zahmet edip seyrettikleri için bütün seyircilerimize çok çok teşekkür ediyorum Hakan Bey. Güzel sorularınız için teşekkür ediyorum. Belki istediğiniz cevapları vermemiş olabilirim. Ama nihayetinde basın özgürse efendim ifade de özgür. Efendim siz bu soruları özgürce sordunuz. Ben de özgürce cevaplarımı verdim. Sürçülisan ettiysek affola, hepinizi ve tüm seyircilerimizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.